20 Eylül Cuma günü. Bugünkü çalışmalarımı sizinle paylaşacağım. İlginç bir gün yine. Paragrafla başladık. Buradan bu şekilde. İlk test bu şekilde geldi. İkincisi de bu şekilde. Dedim kalem koyayım bugün çözdüğüm sayfalara. Vakit kaybolmasın diye. 2 saat sayfayı bulmakla uğraşıyorum. Neyse. Sonra geldik matematiğe, köklü sayılara geçtik bugün. 4 test. Bunu da hallettik. Sonra doktor biyolojide hücre zarından madde geçişleri ve bilimsel basamaklar mı ne öyle bir şey. Buradan okudum. 2 video izledim, buradan okudum. Daha doğrusu ikinci video izlemedim. Hiç izlemedim. Hayır, bilimsel basamakları izlemedim. Pardon. İzlemedim onu. Neyse, buradan 6 test vardı. Bilimsel basamak soruları da vardı ama yaptım onları. Nasıl oldu bilmiyorum da. Zor değilmiş. Neyse. Buradan bu şekilde 6 test. Fakat bunları öyle bir sıkıla sıkıla çözdüm ki yani. Yani o kadar olur yani. Neyse, bundan da kurtulduk. Dil bilgisi şimdi. Hakikaten benim kanayan yaram. Yani bu böyle olmaz kral. Şimdi seninle ne yapacağız bilmiyorum ama. Şimdi zamirler kalmıştı. Zamirleri izledim. Sonra testlere geçtim. Bir doğru 11 yanlış falan o tarz şeyler geldi. 3 test vardı, ağlaya ağlaya çözdüm. Zaten moralimi bozduğu için şu biyolojide çok sıkıldım. Yani ayrıyetten kimyada böyle 4 video vardı. Kimyasal tepkimeler ve türler ve hesaplamalar. Onları izleyecektim sadece test çözmeden. Onlar da o kadar bu benim moralimi bozdu ki böyle. Onları da izlemedim. Biyolojiyi de sevmeye sevmeye çözdüm. Yani bu dil bilgisi vallahi böyle yani bu nasıl bir şey hiç anlamıyorum ya. Kendimi böyle özürlü gibi hissediyorum vallahi. Yani bununla böyle hiç uğraşasım yok. Neyse. Bunu geçelim. Bazı iyi şeylerden de bahsedelim. Şimdi benim bir arkadaşım dershaneye kaydolmuştu. Şöyle kaydolmamıştı. 80 bine girmişti bu arkadaşım. Ve dershanede ücretsiz almış bunu.
Sonra işte benden bahsetmiş. Geç dün dershanedeki hocalar da hemen ücretsiz gelsin demişler. Fakat benim dershaneye gitme planım yok yani, sıfır. Dershanede ders dinleyemiyorum veya kütüphanede ders kesinlikle çalışamıyorum. Zaten dershaneden sonra eve gelince insan gayet yorgun oluyor, hiç ders çalışamıyor. Neyse. Ücretsiz denemeye gitmeyi düşünüyorum. Haftada bir kere ücretsiz deneme. Yani yarın gidip öğleden sonra konuşacağım. Eğer olursa ücretsiz denemeye gideceğim. Zaten galiba ücretsiz çağıracak beni yani. Bu benim için müthiş bir şey oldu en azından. Bir de yakın bir konumda olacakmış. Dershane taşınacakmış mezunlarınki. Yakın bir yere gelecekmiş. Benim için de iyi oldu. Neyse. Yani sadece kötü şeylerden konuşmayalım. Dil bilgisi. Elbet hallolur inşallah. Bilmiyorum. Saçma sapan. Bu şekilde. Daha söyleyeceğim bir şey var mı şimdi? Zaten dünkü çalışmamı da paylaşmıştım. Yani bu şekilde. Evet. Hepinize iyi akşamlar. İyi çalışmalar.